Merhaba arkadaşlar. Teknemizin ilk
Balığını yatırdık.
Aynen, kurbanını kesiyoruz dedi.
Kardeşim Bilal gene yapıştırdı.
Aynen. Güzel kalam aldı abi ha.
Evet.
Çok büyük bir şey değil.
Ben şöyle söylüyorum sana, bir 2 kilo civarı, bir 752 kilo.
Aynen. Kalam alışından değil mi?
Evet. Öyle görünüyor. Kalam ayarını tam bilmiyorum. Bu yeni teknemiz Fix Marine. Şöyle göstereyim. Evet Bilal'ım.
Abi.
Birkaç gündür.
Aynen. Vallahi boşuz teknenin ilk balığı nasip oldu bugün, bakalım inşallah oluyor gibi.
Evet. Yeni teknemizin ilk balığı geliyor.
Geldi.
Geliyor. Kardeşim yapıyorsun Bu sporu ya.
Abi.
Yapıyorsun bu sporu ya.
Abi.
Evet, aynen. 1.752 kilo civarı bir giridamız.
Yaklaştır abi.
Şöyle. Hadi kardeşim benim.